Arkadaşlar bir tane gönüllü tek teker yapacak. Arkadaş günüm oğlum hadi ya.
Ya arkadaşlar bir gönüllü arkadaşlar.
Arkadaş.
Ben telsiz haber veriyorum.
Ya şu car parking
Sus dur dur YouTube çekiyor. Hadi tek teker halinde gel hadi hadi hadi. Tek teker halinde gel halinde. Mehmet gel. Hadi tak tak. Doktor Rider. London Rider. Rider. Yap ya. Yapıyorsun bu spor aslında. Şimdi tek teker nasıl yapılır?
Dur orada dur.
Tek teker böyle yapılır. Tek teker Arif.
Arkadaşlar Yusuf bitirmiş tek tekeri.
He.
Frene değiyor. İniyor hemen.
Tek teker nasıl bir şey?
Tek teker abi.
Güzel mi kötü mü?
Mükemmelliyetçiyle bilinir. Tabi ölme riskini de var.
He.
Gir ama. Beni bağır. Gel gel.
Bir dakika oldu.
Bravo.
İnternet yok.
Ya ama bitir ya.